Hemhal oldu. Bu sıkıntıları mecliste en üst perdeden dillendirmeye çalıştım. Yaptığımız konuşmaları da ben Muhammed Başkan'la paylaşayım, o da sizlere ulaştırsın. Bu sorunların farkındayız. Yerel medya yaşamalı ki genel medya yaşayabilsin. Demokrasi devam edebilsin. İnsanlar düşüncelerini rahat bir şekilde anlatabilsinler. Şunu çok yerde görüyoruz. Genel medya için bunu ifade etmiş olayım, yaygın medya için ifade etmiş olayım. Ekranlar bize kapalı. Yani iktidarın hiçbir kanalı, iktidardan beslenen hiçbir kanal Saadet Partili bir yetkiliye ekranlarını açmıyorlar. Muhalif kanallara çıkmak durumunda kalıyorlar. Bu sefer diyorlar ki ya şu kanallara niye çıkıyorsunuz? Ya sen çağırmıyorsun ki arkadaş. Çağırsan sana da geliriz biz. Haliyle bakış açısı sıkıntı. Yani bu münferit problemlerden ziyade topyekün bir zihniyet değişimine ihtiyaç var. Sistemin değişmesine ihtiyaç var. Biz Saadet Partisi olarak sistemi değiştirmeye talibiz. Eğer bozuk olan bir tezgahı düzeltmeyecek olursak o tezgahın başındaki Ahmet de olsa, Mehmet de olsa bu bir anlam ifade etmez. Bozuk olan sisteme entegre olmak yerine biz sistemi düzeltmeye talibiz. Allah nasip eder iktidara geldiğimiz takdirde bu sistemi de yerel medyanın problemlerinde birebir görerek çözüm üreteceğiz. Onunla alakalı yaptığım konuşmalarda başkanım vasıtasıyla size ulaştıracağım inşallah.